Biz sizi görünce seviniyoruz. Çünkü siz Sultan Abdülhamid'in torunlarısınız. Kanını canını Mescid-i Aksa için oğluna veren sultanın torunlarısınız. Siz Ertuğrul'un torunlarısınız. Siz hep mazlumların, Müslümanların yanında kan, can çok ödediniz. İki, Allah'ın düşmanını kızdırıyorsunuz. Hiç konuşmadan bile Allah'ın düşmanı sizin güzel tarihinizi biliyor. Siz dört yüz sene sahip çıktınız. Siz buradayken hiç kimse bu mescidin hürmetini çiğnemedi. Fakat siz çıkmanızla bin dokuz yüz on yedide sormayın neler oldu bu mescide, aziz mescide. Allah'ın bereket kıldığı merkezi bu. Müslümanların merkezi, mer- onurun merkezi bu. Ne zaman bu mescid azizken bütün ümmet azizdir. Ne zaman bu mescid zilletteyken bütün ümmetimiz zillette. Ve en yakında mehterle gelirsiniz. Ve buradaki kapıları inşallah açacağız yani. Çünkü yetmiyor şimdiki kapılar. Bütün Müslümanların buraya. Bir de evlerimiz evlerinizdir. Burada her şey ortak. Bizim bütün ümmetin Allah bize nasip etsin ki hepimiz burada inşallah buluşacağız.
İnşallah.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Türkiye'mize sahip çıkın. Çünkü İstanbul, Mekke, Kudüs. Demek ki bu üçgen Müslümanların onurudur ve şerefidir. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Allah.
Allah sizden